Ee?
Ya vallahi işte resmen sorguya çekti beni Kaan'la senin hakkında.
Allah Allah. Ya nereden çıkardılar bunu?
Bilmiyorum, sizi konuşurken görmüş galiba. Geldi ağız aradı.
Sen ne dedin peki?
E ne diyeceğim yani, tanışmıyorlar dedim. Buraya geldik, yeni geldik, burada tanıştılar falan dedim. Bilmiyorum artık. İnandım, inanmadım.
Ay. Abla var ya Cemal bunu öğrenirse çok kötü olur.
Ya e ben ne diyorum başından beri? Saçma sapan bir şey yaptınız. Ne gerek vardı?
Ben en iyisi Cemal'e bunu kendim anlatayım. Yani başkasından duyacağını benden duysun değil mi?
Vallahi Gül çok iyi yaparsın. Yani artık Cemal'in Kaan'la ilgili gerçekleri bilmesi lazım. Sakla sakla nereye kadar?
Doğru diyorsun. Arıyorum.
Tamam canım.
Gül arıyor.
İyi. Aç lan aç lan.
Alo.
Alo Cemal, ne yapıyorsun?
Hiç. Hiçbir şey yapmıyorum.
Ya seninle konuşmam lazım. Buluşalım mı?
Lan buluş. Hemen git. Hemen git. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Olur. Benim de seninle konuşacaklarım var.
Tamam. Ee, Aşk Yaka'ya gidelim mi o zaman?
Tamam, tamam. Orada görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ne diyorum? Ne de lan?
Aşk Yaka'ya çağırıyor.
Tamam hemen git işte. Git. Seni seviyorum de.
Ama böyle deme.
Ha, üstüne başına çeki düzen be.
Bu saçını sakalını kes.
Olmaz böyle adama benze biraz. Hadi bakalım. Yakışıklı ol. Hadi yakışıklı kardeşim benim.
Hadi hayırlısı.
Hadi yakışıklı kardeşim benim hadi.
Kaplanın gözü Cemal.
Seni seviyorum de. Hadi bir nefeste kardeşim hadi. Yakışıklı kardeşim benim.
Cemal. Ee, ya benim sana uzun zamandır anlatmak istediğim bir şey var Cemal.
Tamam ama benim de sana uzun zamandır söylemek istediğim bir şey var ve bu kez ilk ben söyleyeceğim.
Peki.
Ben seni seviyorum. Hem de çok seviyorum.